Nereye giriyorsun ya? Ya git bu tarafa. Mehmet abi gel gel. Toplu bir şekilde, evet, aşağıda bir toplanma noktamız var. Orada toplanıyoruz. Toplu bir şekilde horon eşliğinde kemençe çalarak yaylaya çıkıyoruz, göç yapıyoruz.
Yaylanın önemi bizim Dikmen için özellikle hayvancılık olarak çok değerli bir yaylamız. Gerçekten burada hayvanlar çıktığı zamanı çok otlama şekli rahat oluyor. İşte sütüydü, yoğurduydu, peyniriydi, çökeliydi. Bunlar için de bizim için çok önemli. Sırf doğa, organik. Gerçekten sonbahara kadar burada kalıyoruz ve değiyor da yani. Bugüne kadar 116.'yı yaptık. Allah'ın izniyle bu devam da edecek. Dikmen var olduğu sürece işte bizden sonra gelen torunlarımız, çocuklarımız bu geleneksel olarak bunları devam ettireceğiz inşallah.
Toplum akşamdan tabii hayvanlarımızı sabahtan süsler yola koyulur geliriz komşularla yaylalara. Bu yaylada da komşuluk, beraberlik, birlik olmak üzere geri döneriz geri. Okul çocukları paydos oldu mu onlar da gelirler. Biz Karadeniz'de olduğumuz için yaylasız yapamayız. Bizim çoluk çocuğumuz da buna alışkındır, ailelerimiz de. Hepsi gelir yayla derneklerine. Toplum olarak görülüp görülmeyen senelik insanları toplumda görürüz.
Okulların tatil olmasının ardından biz hazırlık yaptık tabii, püsküllerimizi falan yaptık. Yöresel kıyafetlerimizi giydik, boyalarımızı yaptık. Hepsi sabahtan hazırlandık işte. <laughs> Meşakkatli bir yoldan geçtik, uzun bir yol. Yani burada gelenek yöresel kıyafetlerimizi giyer, yaylaya çıkarız her sene. Göç olurken çıkarız yani. Yani kemençe eşliğinde eğlenerek, horon teperek yaylaya geldik. Tabii hayvanlar daha iyi beslensin diye, daha iyi süte gelsin diye. Hani biz de onlardan yararlanıyoruz, sütünden yani şeyinden, etinden. Doğal oluyor, daha doğal oluyor yani.
Sabah olunca yöresel kıyafetlerimizi giyer. Hayvanlarımızı da katar önümüze çıkarıp yaylaya. Yayla bizim olmazlardan olmazdan bir tanesi. Yayla dedin mi Karadenizlik biz yaylasız yapamıyoruz yani. Yayla bize her zaman bir nasıl diyeyim sana bir içim su gibi ihtiyacımız var yani yaylaya. Doğal, temiz hava. Bir inek mesela köyde, tabii bir inek bir köyde bir market gibi. Yani inek olmadan da çok hanelerde de yani vardır.
Akşamdan başladım ben kıyafetlerimi yıkadım, ütüledim. Sabahtan yaylaya geldik biz. Ondan sonra buranın yöresel kıyafetleri çok hoşuma gidiyor benim.